Dünyadan hiç gitmeyecekmiş gibi zannedenler buna aldandılar. Onun için haram yediler. Onun için yalan söylediler. Onun için zulmettiler. Onun için açık gezdiler. Onun için ifsad ettiler. Şimdi gidin mezarlıklara. Şöyle mezarlıklara bir seslenin. Bağırın mezar ehline. Deyin ki ey haram yiyenler, doydunuz mu? Ey faizle meşgul olanlar, kazandınız mı? Ey toplumun ahlakını ifsad eden medya ve moda patronları, ulaştınız mı muradınıza? Şimdi gidin, yalanınız size fayda etti mi? Faiziniz sizi kurtardı mı? Maksadınıza ulaştınız mı? Şöyle mezarlıklara bir seslenin. Allah'ın himaye ettikleri, Allah'ın rahmet ettikleri müstesna. Ama kabirden şöyle sesler duyacaksınız. Kur'an bize diyor ki, Ya leyteni kuntu turaba, keşke toprak olup gitseydim. Ya leyteni lem ettehiz fulanen halila, keşke falan kesi dost edinmeseydim. Ya leytena eta'na Allaha ve ata'na Rasula, keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydim. Ya leyteni kuntu ma'ahum feefuze fevzen azima, keşke salihlerle olsaydım da kurtulsaydım. Ya leyteni lem ute kitabiye, keşke kitabım bana verilmeseydi. Ve lem edri ma hisabiye, hesabımı bilmeseydim. Ya leyteha kânetil kâdiye, keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Ma agna anni maliye, malım bana fayda vermedi. Heleke anni sultaniye, saltanatım, koltuğum, makamım bana fayda vermedi. Bu sesleri duyacaktınız kabirden. Kardeşlerim, kendinizi kandırmayın, kendinizi aldatmayın. Yarın yaparım, sonra kapanırım. Hele bir emekli olayım, hele bir yaşlanayım, hele çocuklara ev vereyim, hele bir iş bulayım, sonra başlarım, sonra veririm, sonra bırakırım demeyin. Çünkü zaman Allah'ındır, nefes Allah'ındır, vakit Allah'ındır, ömrünüz Allah'ındır. Ya o gün geldiği zaman Allah seni istemezse, ya o gün geldiği zaman Allah seni kabul etmezse, ya o gün gelmeden Allah seni huzuruna ansızın alırsa. Onun için Allah'la pazarlık yapılmaz. Allah'a naz yapılmaz. Birilerine kızarak Allah'a küsülmez. Birileri yüzünden cami terk edilmez.